En ciddi risk faktörleri kimyasal maddelerdir. Kullandığımız ev eşyaları, birçok şey bugün çok tehlikeli kimyasal maddeler içeriyor.
Günlük hayatın vazgeçilmezi kimyasal maddeler ve elektronik cihazlar meme kanserini tetikliyor. Amerika'da yapılan araştırmada hem bu uyarı var hem de kanserden korunma önerileri.
Kadınlar evdeki zamanlarının çoğunu mutfakta ve yemek yaparak geçiriyor. Uzmanlar tencere karıştırırken mutlaka bir havalandırma cihazını açık tutun diye kadınları uyarıyor. Bir başka uyarıları da mutfaktaki en büyük yardımcımız su ısıtıcılarla ilgili. Su ısıtıcıları çalıştırdığınız zaman ya mutfaktan çıkın ya da aranızda en az 2 metre mesafe olsun diyorlar.
Sırf mutfakta değil, her gün evi havalandırmalıyız. Evin kendi mesken gazı dediğimiz radon gazı bile bu 10 dakikalık havalandırmada temizlenebilir. Aksi takdirde bir akciğer kanseri nedenidir.
Evlerde eskiden olduğu gibi örgü kilimler, koltuk kumaşları kullanılmıyor. Pek çok kişi pratik temizlensin diye.
Karşımıza bir sürü daha önce hiç duymadığımız, görmediğimiz kimyasal maddeler geliyor. Üzerinde ne tür kimyasalların kullanıldığı belli olmayan şeylerden uzak durulması gerekir.
Risk grubunda deterjanlar da var.
Evlerimizi temizlediğimiz, çamaşırlarımızı, bulaşıklarımızı yıkadığımız deterjanlar da mercek altında. Çünkü hem hava yoluyla hem de ten temasıyla deterjanlardaki kimyasal maddeler vücudumuzda kanserojen etki yapıyor.